Kronometremi çıkarayım cebimden. Başlama düdüğüyle başlıyorsun. Unutma, bir dakika zamanın var. Eğer bir dakikada başaramazsan hakkını kaybediyorsun. Eğer kazanırsan içeride çok güzel bir armağan seni bekliyor. Bakalım sürprizin neymiş? Hazırsın. Ve yarışmamız başladı. Aman dikkatli ol. Şu anda birinci düğmeyi çözüp ikinci düğmeye geçerken İkiz Tepeler varyant başlangıcını geçti. Ve dikkat et, bir vadiden geçiyorsun şu anda. Yalnız ıhlaraya benzemiyor bu. Vitesi boşa alma. Dikkat et. Kaç tane kaldı ya? Fazla kaldı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tam on tane düğmen kalmış. Süren ne kadar? Süren dört dakika Mahmut. Haydi Mahmut, ne yapıyorsun? Fazla oyalanma. Biraz sonra geriye sayma işlemi başladığı zaman zaman çok geçmiş olabilir. yirmi iki saniyen kaldı Mahmut. Biraz destekleyin onu. Tempo verin ve başladı. Mahmut ne yapıyorsun? Evet. Mahmut gel. Mahmut gel, seni yanımıza alalım. Atla oradan aşağıya. Ve Mahmut, biliyor musun ne kazandın? Bakalım ne kazanmışsın? Bakıyoruz. Bir adet Fuji fotoğraf makinesi kazandı.
Çok uzak ya da fazla yakın. Çekim alanındasınız. Akıllı Japon.
Sefalar getirdiniz. Siz de hoş geldiniz. Önce sizden başlıyoruz. Tanıyalım. Herkes sizi bir tanısın bakalım.
Adım Özlem Kılıçtepe. Buradan tüm sevdiklerime sonsuz sevgiler gönderiyorum.
Peki biz de onlara sevgiler gönderiyoruz. Sizi tanıyalım beyefendi.
İsmim Vecihi Akdağ.
Hı hı.
Yarışmaya Şirinevler'den katılıyorum.
Hı hı.
Tüm arkadaşlara sevgiler, saygılar.
Tüm herkese sevgiler, saygılar. O da çok güzel. Yarışmayı biliyorsunuz. Ben bir defa daha anlatıyorum. Üç top, üç hak. Her birinizin üç hakkı var. Ve yeşil noktaya bakın. Hep beraber bakın oraya. Tam oraya isabet ederseniz hem aslanı havuza düşürüyorsunuz, hem de bizden harika bir armağan kazanıyorsunuz. Bakalım ne kazanıyorsunuz? Bir bakalım.
Duru Turizm'den Kemer Eldorado Fasilis Princess Tatil Köyü'nde bir hafta tatil. Yüzme havuzları, açık büfe, animasyonlar, yer ve su sporları. Tatile Duru'yla gidilir.
Ve şimdi de Aslıhan geliyor. İşte her zamankinden daha güzel Aslıhan. Büyük, güzel, şahane bir eda ile merdivenleri tırmanıyor ve yerini alıyor. Çiçek asistanım da çiçek gibi bir asistan bana toplarımı verdi. Buyurun, bir tane top size, bir tane top da size verelim. Çizginizi biliyorsunuz. Buradan atacaksınız. Önce Özlem Hanım'dan başlayalım. Özlem Hanım buyurun, birinci hakkınız. Atınız. A. Çok yakında düştü. Buyurun Vecihi Bey. Olmadı. Ee, tekrar Özlem Hanım'da sıra. Haydi Özlem.
Ah! Çok yakında düştü. Vecihi, haydi sıra sende. İkinci haklarınızı atıyorsunuz. Olmadı. Özlem Hanım üçüncü hakkınızda. Üçüncü hakkınızda bakalım düşürebilecek misiniz? Vecihi Bey son hakkınız. Konsantre olun. Ah! Olmadı maalesef. Maalesef olmadı ama ne yapalım? Kazanmak kadar, kazanmak kadar katılmak da önemli değil mi? Alkışlarınızla uğurluyoruz yarışmacılarımızı. Ve sevgili izleyiciler, böylece bir havuz yarışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Görüşmek üzere.
Ah. Aa Aslan, seni havuza düşürdüler diye nasıl korktum biliyor musun? Seni görmek... Bir dakika, beni ıslatma, seni sırılsıklam. Bu herhalde bu hafta sen kupkuru kalacaksın burada, değil mi? Öyle mi? Bir dakika, ne oluyor ya? Bir dakika, Murat nerede diyorum ki? Aslan, seni sırılsıklam etmeden buradan gönderir miyiz? Değil mi? Seni böyle görmek istiyoruz çünkü yakışıyor sana sırılsıklamlık böyle, değil mi?
Yani. Evet sevgili izleyiciler, görüyorsunuz böyle arkadaşlarınız oldu mu zaten düşmana hiç ihtiyacınız kalmaz.
<laughs> Yok canım. Az seni sevdiğimden söylüyorum Aslancığım. Vallahi seni sevdiğimden söylüyorum.
Teşekkür ediyorum Fatih.
Ben de canım.
Sevgili konuklar, sevgili izleyiciler, bir eğlence sırılsıklamın daha sonuna geldik. Ama son konuğumuz henüz gelmedi. Evet, yepyeni çalışmasıyla Burhan Çaçan'ı davet ediyoruz ve sizlere hoşça kalın diyoruz. Hoşça kalın.